Eyvallah.
Ben de
Merhaba arkadaşlar, ben Hazar Gamer'dan Hazar Gamer sizlerle Hunger Games oynuyorum. Yanımda Oyun Brosu. Abi rotama gidiyorlar ya.
Benim ortama kimse.
Oyun Brosu'ndan Gökdeniz ve Emir var.
Arkamda taş kılıçlı eleman var beyler. Ben bok yedim.
Gökdeniz sen adamsın.
İçeri gel.
Abi ben de taş kılıcım, ben de taş kılıcım.
Benim tahta kılıç.
Abi bir tane diamond bulun lütfen.
Burada.
Abi adam fokuslandı be ya.
Abi pezevenk fokus lan. Neredesin?
Kanka adam peşimde.
Beyler S G kaç?
Emir sağa girdi mi? Emir ta ta
Evet ben aşağıdayım.
S G kaç izleyeyim size.
Görkem oradaki sen misin? Yukarıdaki sen misin?
Beyler S G kaç?
Oğlum iki tane herif var lan burada.
Öldüm ya.
Gökte S G'yi söylesene.
Görkem setin var ya.
Öldüm öldüm.
Kanka ben tankı alıyorum.
Tankımı alıyorsun sen.
Evet.
Gökdeniz S G söylesene.
Üf, öldüm.
İzleyeyim.
Beyler on.
On.
Ben çıktım o bölümden ya.
Görkem gel, iki tane iron'um var.
Gel sana taş kılıcım var.
Bir aşk gibi durabilirim.
Beyler biz niye Unio'da oynamıyoruz?
Çünkü bok gibi.
Bok gibi aynen.
Al. Al.
Al şunu Emir, yani attığım şeyin kıymetini bil biraz.
Sen bunların kıymetini bil lan.
İ- izleyeyim sizi.
Yapıyorum sana.
Tövbe tövbe.
Görkem tankın içindekini aldın mı?
One Aldım aldım.
Arkasındakini aldın mı? Şuradakini aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam. Niye söyledin?
Abi baktım iki tane adam hiç set değil. Böyle fakirler. Tam dalacaktım da dedim.
Lan taş kılıcı almamışım.
Pezevenk.
Oha Görkem full zincir lan.
Zincir keyif.
Gel.
Görkem bir de bir de zengin.
Arkadaşlar adam olana kadar video.
Adam var adam. Of of of. Bismillah. Arkamızda da adam var ya.
Arkamızdaki adamı siktir et.
Yokmuş ki.
O zaman sen neyin nikahını yapıyorsun Emir?
Bunun. Bakın.
Emir ortamızı aldık. Emir.
Tecavüz ettik. Geliyorum bir dakika. Bok gibi parkur yeteneklerimle geliyorum.
Aydemir yapabilirsin.
Fa. Fa. Anan.
Oo.
Abi ya şu altın pantolonu alabiliriz var ya onu.
Oltalayacağım, geç önüme.
Abi boş ver artık onu.
Abi almamız lazım.
Bence de.
Abi alab alabilirim abi, ok çıkardım.
O.
Uy!
Kestim. Kestim.
Uf!
Of of.
Efsane vurdu.
Abi Emir itemlarını alırsam haram zehir zıkkım olsun sana.
Aha item yok ki ama.
Arkadaşlar işte bunların devamını izle, izlemek istiyorsanız Hazar Gamer ve Oyun Brosu'na abone olun. Yoksa yani İsmet Rege gibi noob noob falan devam.
Item almadım.
Abi ellerim soğuk şu anda ya. Çok.
Mal mısın Görkem?
Emir.
Adam geliyor, adam geliyor fularım.
Nerede oğlum? Aha gördüm.
Ha burada.
Onu da katnisslayacağım.
Ya, mal mısın Görkem ya?
Emir çık önümden ya yaprağım.
Harbi. Adamına öldüm neredeyse. Geç önüme geç diyor. Yemeğim. Aa benim yemeğim yokmuş. Ben açlıktan ölüyormuşum ben.
Pezevenk beni okluyor. Abi öleceğim ben.
Sen de nokta.
Terbiyesizlik yapma be. Terbiyesizlik yapma.
İki kalp. Abi iki kalp.
Al.
Ölürsem abi çok koyar.
Bekle. Ok adamın da sonsuz oku var anasını satayım.
Öldün.
Ben de öldüm.
Öldün mü? Niye kaç Emir?
Görkem sen de öldün.
Ya yeter, ben bu adamı alırım ya.
Aha, evet.
Ben kaçıyorum. <laughs> Arkadaşlar ölme abi.
Şey şey yok. Neden? Babam mı?
Aldım.
Adamsın lan, ben de tam ok sıkacaktım. Arkadaşlar adam bulana kadar videoyu kesmek zorundayım.
Başlasana.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ali ve selam.
Türk milleti. Kanka belki bu video uzun sürür.
Bu adam yakmaya meyilli bizi.
Sen save'lersin.
Bak yakmaya çalışacak. Dikkat et.
Tamam abi ben böyle gideceğim işte. Yok lan adam tövbesinin nikahına kadar koş. Arkadaşlar o adamın yanına gidene kadar durduracağım. Çünkü bu it herif çok kaçacak. Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Dal kanka dal kanka.
Ya sen kimsin ya? Aha. Kim okladı onu?
Çok ben.
Salak mısın sen?
Evet.
Beyler lan bunu. Ya geri zekalı.
Mal ya.
Çakmağını alayım da.
Mal yemin ederim pezek hali.
Çakmağını da aldım. Tamam. Sonsuz efenesi olan çocuk. Gökdeniz adamın önüne geçmiş.
O pezevenk.
Biz yanmayız koçum. Yemek yemem lazım.
Abi adama iki kere okladım. Ya o adam bizdedir inşallah.
Tamam. O adamı almak zorundayız koçum. Başlat, devam, bir de devam ediyor mu?
Video devam ediyor kanka.
Aha sıçtı.
Abi abi şu kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Tamam.
Kestim.
Hey cici. Cici kanka diamondları at.
Kaç? Beş tane diamond'ım var.
Besinin nikah.
Gel koş koş gidelim. Al şunları giy.
Ama ben full setim, atma bana bir şey.
Sen almışsın. Koş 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 koş.
Ya aman koyayım, boş ver bunları.
Orada ya.
Kapı nereden açılıyor?
Yemek. Uçağa gidelim uçağa.
Arkadaşlar uçağa gidene kadar durduracağım çünkü bu video programının çekme şeyi çok sınırlı ya.
<laughs>
Pezevenk bir program.
Çekme.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tamam beş saniye diyorum.
Bir kişi öldü. Sen al lan beş saniyeden. Evet arkadaşlar.
Oha adama bak lan.
Pezevenk'e bak. Benim bir...
Gapple, Gapple'ımı yemem.
Abi şerefsizlik yapıyor mu var sende?
Görkem. Görkem.
Çık önümden. Emir ya gel dalalım oğlum ya bu Ankara bebesine.
Bir dakika geldim. Sen oradan ben buradan. Ciddi ciddi dalıyoruz.
Ama hayır aynı yerden dalalım da. Abi pezevenk yaktı.
Yapma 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 ya. Adamın sonsuz F N S var yine ya. Abi ölüyorum ya.
Emir vurduğunun yarısını bana vurdun. Abi öleceğim ben.
Yürü la artık.
Emir biraz geri kaç. Aha abi herif ölecek.
Ya.
Herif ölecek Emir vur yan.
Ölüyorum.
Yandı o.
Acaba
Öldü. Kanka vurma. Vurma. Bekle geç bir köşe. Golden Apple var mıymış? Golden Apple'ım yok.
Yok. Ben de diyorum. Adamla karşı savaşırken yedim.
Kanka ama yemin ederim bak bu sefer küserim arkadaş.
Hadi bas.
Ya neyse hadi gel başlayalım ya.
Lege bak ya.
Bekle, hazır mısın?
Oha, onunla mı oynayacağım?
Evet.
Abi Görkem var ya.
Tamam kardeşim.
Başla hadi. Onunla onunla.
Vurma ya şerefsiz.
Onunla oyna diyorum sana.
Ha onu mu? Bekle oğlum, kalbim azalsın. Çok az.
Kerem'i al gel. Hadi hadi.
Lan pezevenk sus.
Hadi.
Şuraya gel buraya.
Emir versus Görkem.
Az abi dalarsan yemin ederim küserim.
Başla üç, iki, bir başla.
Bekle, hayır iki kalbim daha dolsun.
Aynen abi ya.
Gel buraya. Oğlum gelin lan artık. Abi. Abi ikisi de benden kaçıyor. Biri efsane lagır. Birini kestim, gel buraya sen de. Hop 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 tut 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 tut. Beyler bölümü kazandım.
Abi öleceğim. İki kalp eksik başlayayım ben zaten.
Eyvah.
Şurada taktik ben bilmiyorum.
Eyvah. Ninja.
Adamda da sonsuz ok var. Ben de çok az.
Son.
Hadi deathmatch'te ikili team kesme keyfi ne demek ya?
Gel lan adamsan versus.
Kime diyorum, bana mı?
Emir. Hayır mal. Tek Gökdeniz sana diyorum.
Gel gel, bende sekiz tane F N S var.
altmış saniye sonra bitecek.
Ya Emir ya adam gibi gel kılıç versus kılıç ya.
Bana ne hadi.
Oğlum bitecek lan oyun.
Hadi.
Ya pezevenklik yapmayalım.
Başla başla başla. Ciddi başla.
Görkem ölecek. Görkem ölecek.
Kestim G G. Arkadaşlar H G.
Kaç kalpte?
Kanka yemin ederim iki kalbim var. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben kazandım böyle. Abone olmayı unutmayın.
Adam diyabot gibi.
Tabii oğlum proluk başa bela. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Ben